Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar,
AyberkThePlayers'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün kuzenimle serverde takılacağız.
ben bu.
Bayağı.
Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Şu an ikimiz birlikte laptop onunla konuşuyoruz. Gitmiyor. Gel bu. Gel, neredesin?
Gel Batuhan, neredesin?
Buradayım.
Hah, gel.
Yok oldum yine. Gel önüne geçeyim, bekle.
Gel sen. Bugün arkadaşlar değişik şeyler yapmayı planlıyoruz. Biraz çok özür dilerim, bir dakika.
Kusura bakma abi.
Tekrar döndük arkadaşlar. Bir telefon konuşması yapmam gerekti.
Kit PvP giyelim mi?
Ha?
PvP.
Tamam.
Ha, bu arada
Hangisini açalım?
bir dakika. Bu arada texture pack'ler var burada. Bunları internetten indirdim. Bunu da kendim yaptım.
O da şu an video çekiyor kendi kanalında. Ben bu videoyu yükledikten sonra kendi Batuhan kuzenimin kanalında aşağıda linkleri atacağım. Abone olursanız seviniriz.
Peki sen neredesin? Elmas, elmas.
Evet, girelim.
Ha, dediğim gibi Ayberk'le ikimizi bilgisayar laptop değil mi?
Aynen. 2002'de Asus Windows 7. Oo, en son kaldığımız yer. Şey yapmışız bayağı bir.
Evet, geldim.
Geldim. Gel Batuhan.
Bir kuleye gidelim mi?
Ne almak istersin?
Ben okçuyum.
Ben de okçu olacağım.
Tamam, ikimiz adam.
Girelim Batuhan'a. Geldik arkadaşlar. Bizim Batuhan'la özel bir yerimiz vardı.
Şu an PvP adamı ne oldu? Ha, kasıyor.
Buraya çıkarken tam biri öldürmüştü. Batuhan'la burada çok iyiyiz. Ben yani. Daha iyi rahat oynuyoruz. Kapıları da kapatalım da.
Adam görmeden girdim.
Batuhan sen de gir.
Adam görmeden girdim. Evet, aynı bir yatak uyandı.
Gir Batuhan. Kapıyı açarsın.
Ben benim aldım.
Gel.
Geldim.
İşte gel.
Alev okçu olsaydım keşke.
Kapıyı aç.
Nereye gidiyor ya?
Bu arkadaşlar bu arada bu benim ilk videom. Yani biraz heyecanlıyım tabii.
Evet. Ben hiç merak
Bu kanalımda ilk videom. Diğer kanallarımda çekmiştim daha önceden.
etmiyorum. Abone ben video yapmayacağım. Hiç aboneye ulaşmak
Bu arada arkadaşlar 100 aboneye ulaşınca premium paket çekilişi yapacağım. Şimdiden haber vereyim.
gerekiyor. Canım.
Ve saklanmak için bir yer bulmuş. Neyse. Geç. Batuhan in aşağı.
Gel adam oklayalım. Alev okçu mu olsaydım ya? Skype'tan da millet.
Biraz yüksek oldu ama öbür türlü de bakalım isabetleyebilecek miyiz?
Sana adam oklayacağım diyecektim ben Skype'ta ya. Tamam ya.
Bakıyor sana Ayberk'in bilgisayarı.
Biz belki Batuhan'la ortak kanal da açabiliriz arkadaşlar.
Adam var.
O açarsak da linkini paylaşacağım zaten.
O adamı vurdum. Aşağı bir adam var, bize bakıyor.
Evet.
Halı
Bizi gördü şu an, fark etti.
resim çekelim. Hemen
Onu vurmaya çalışıyorum ama.
adam geliyor, adam geliyor.
Eyvah, adam geliyor, harbi geliyor.
Aa, düştüm.
Batuhan, Batuhan. Düştü mü? Çık.
Yani kale,
Ben keskin nişancılık yapacağım burada.
hayır düşmedim.
Bir dakika.
Hayır hiç, hayır düşmedim. Hiç düşmedim. Sadece kalenin öbür tarafına düştüm. Geliyorum. Adam kaleye ulaştı. Bu arada Game of Türk serverındayız.
Ha, sen miydin? Tamam. Game of Türk server arkadaşlar. Ha. Tabii ki üye olmamız gerekiyor ama üyesiz girenler de oluyor tabii.
Bazıları üye olması gerekiyor sitede.
Evet. Ben ilk denediğimde üye olmak zorundaydım. Sonra tekrar farklı bir adla açtığım için üye olmadan girebildim.
Adam düştü. Bence bugün koyan akşam koyun. Lütfen.
Bu video yani şu an saat
Hangi test yapıyor? Ben sana kendi test yapıyorum.
şu an biz saat 4, yani 2 saat, yani bir akşama doğru koymuş olacağım bu videoyu.
Ben 3.30.
Yani inşallah beğenirseniz.
Abone olun onda. Ben linkini atarım onu. 4 dakika olmuş. Senin 4 dakika.
Lütfen abone olun arkadaşlar. Yani eski kanalımda bayağı bir 3000-4000 abonem vardı benim.
Epic. Ha, tamam. Devam et. Adam geliyor.
Bunu daha birkaç gün önce açtım. Yani zaten ilk abonem de Batuhan kuzenim. Onun da linkini paylaşacağım dediğim gibi. Onun da kanalına abone olursanız sevinirim.
Adamın ekle. Seni eklemeyi unutmuşum lan, ekleyeceğim bugün.
Biz sık sık Batuhan'la böyle video çekeceğiz.
Arada yani. Uygun zamanlarda çekiyorum.
Yani aynen uygun zamanlarda.
Peki Ayberk hangi test yapıyor? Linkini yaptı mı? Yoksa bunlardan hangisi dedi mi?
Et Gaming Pack. Kendi yaptım.
Aynen. Arkadaşlar bu arada bugün tanıtımını yapıp linkini atacağım.
Oo, düşüyordum.
Adam gelmiş.
Adam gelmiş.
Adam dalma, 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 dalma. Batuhan'a dalma ne? Batuhan'ı öldürme de.
Tamam.
O öldürme.
Kayıttayız.
Kuzenim o de. Aferin. Arkadaşlar gözüküyor attığımızda Burak abinin sesi çıkıyor.
<laughs>
Ve Steve böyle.
Ben de yapacağım onu bugün. Kusura bakma Muhabbet 28.
Kaleye giriyor.
Seni burada bırakmak zorundayım.
Adam ne dedi?
Çekil.
Bir Ayberk gidiyoruz. Arkamda adam var. Adama team yapıyorum. Ama adamın içine girdim. Ayberk bana ok atma.
Ha, sen miydin o?
Evet benim. Hey yok.
Şunu vurayım mı?
Vurma vurma canım.
İyi madem.
Olamaz. Rahatsız etme demiştim ben buna. Beni aradı.
Geldiler mi yoksa?
Kapatıyor.
Ha, kapat hemen hemen. Saldırdı hemen, ben buna saldırırım.
Evet arkadaşlar Skype'de beni aradılar. Kapattım onları. Sen buna gözün onun üstüne olsun. Ona bakacağım ben. Ben adam yok derken sen ona bak. Çünkü bana arkadan vur düşüyor beni. Bak hiç adam yok. 6 dakika oldu.
Oh, düştüm.
Ve kalemin öbür tarafına düştü evet.
Of.
Abi büyük yardımdan spam yaptım.
Arkadaşlar.
Team diyelim olalım.
Sanırım hepsini biz teker teker <laughs> böyle. Bu yeni katıl. Normalde biz buraya hep kendimiz gidiyoruz. Batuhan'la kendi yerimizi.
Ya ben İsmet abinin testüre PG'ni kullanmak istiyorum ya. İsmet'i çok seviyorum. Hangisi kullansam şunu kullanayım.
Buradaki beyazlığı var ya.
Bunun yayı da 7 dakika oldu.
Arkadaşlar 7 dakika oldu aynen şu an.
10 dakika kaldı.
Bu bölüm 1. Bu benim ilk videom. Yani bu kanalın da ilk videom. Bölüm 1'de olduğumuz için daha yeni ben Android oyunları da inceliyorum.
Evet. Evet.
Yakında GTA, FIFA 15, FIFA 15 herkes bilir tabi.
Ay bak yanındayım. Geliyorum.
Şu an bir serverde takılıyoruz. Zaten başında düşünmedik. Batuhan'a kadar vereceğiz ama.
İçime girdim tabii.
Dediğim gibi abone olursanız sevinirim. Yani ilk video, bu kanalın ilk videom olduğu için heyecanlıyım tabi.
Vurdum abi. Adamlar gelirse böyle. Evet 8 dakika olacak şimdi.
Aha tamam, vurdum. Hasar verdim.
Ben de vurdum headshot. Oo bir vurdum geberttim. Headshot oldu lan. Abi vallahi headshot oldu.
Aynen.
Ben de koydum geberdi.
Oo, bir tane daha vurdum.
İyi ya donumuz iyi. Adam gördü bize geliyor. Vur.
Kaçmam gerekiyor, kaçmam gerekiyor, kaçmam gerekiyor benim.
O adam Ayberk neredesin? Çabuk kaç. Geliyor adam. Ayberk kaç. Ayberk kaç. Ayberk kaç.
Batuhan gel.
Kaç. Çabuk çabuk yukarı çık. Ayberk. Nereye gideceğiz? Ayberk. Ayberk. Ayberk.
Batuhan neredesin Batuhan?
Arkandayım.
Oh, biraz heyecanlandım.
Geliyorum.
Eyvah, girişe geldik. Batuhan koş. Batuhan koş, Batuhan koş. Eyvah. Sen kimsin, sen kimsin, sen kimsin? Eyvah. Ben öldüm arkadaşlar şu an.
Ben kaçtım.
9 dakika olmuş.
Yarın sabah ya da tekrar akşam bölüm 2'yi çekeceğiz.
Bitti mi bitti?
Yok daha bitmedi daha. Bir dakikamız var.
Ya benim 8 dakika oldu ya. Benim 1 saat falan.
9.
Bu sefer ben ne olacağım biliyor musun?
Arkadaşlar son dakikamız yani tam sürüm olmadığı için full değil. Bandicam. Yani şimdi belirteyim, ben oyuna boşuna girmeyeyim artık.
Evet, güzel bir şey aldım. Ve video doluyor.
Videoda olduğu için ben Android oyunları, PC oyunları inceleyeceğim. Bazen teknoloji, yeni çıkan ürünler hakkında, teknolojiler hakkında,
Telefondan bulduysan Minecraft'a çek.
yeni ürünler hakkında bilgiler vereceğim.
Adam düşmüş.
Yani işte hem teknolojiden konuşacağım hem de oyun inceleyeceğim. Oyunlara bakacağım. Oyun oynayacağız tekrar Batuhan'la. Yani Minecraft videomuzun sonuna geldik. İyi günler, abone olmayı unutmayın.
Aynen, abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler.